Evet, videoya devam ediyorum. Bir önceki videoda hemen sonra çekimine devam edeceğim arkadaşlar. Ee, en son dört yüz beş dolar yapmıştık. Bir aramız bundan sonra yirmi dolar. Riskimiz yirmi dolar arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi kez stop olma hakkımız var yani. Ee, şimdi yükselen trenddeyiz dedik. Şunu kaldırayım artık. Son işlemimizdi bu, hatırlarsanız. Videoyu peş peşe çekiyorum. Şimdi, şimdi, şimdi. Yükselen trenddeyiz hala. Şurayı kaldıralım. Nereden geri dönebilir? Nereden geri dönebilir? Bize bir şeyler versin. Buralarda işlemleri atlamak tehlikeli. Yani stop eder sizi, stop eder ve gider. Tamam, gidebilir. Evet, yükselen trend madem, hadi her yerden long açalım diye bir şey yok. Evet, swinglerine bakalım. Swinglerine bakalım. Şöyle şöyle hareketler yapıyor. Değil mi? Yani tabii biraz saatliğe dönelim dostlar. Şöyle bakalım neler var sol tarafta. Nereye gitmeye çalışıyor bu? Nerenin imbalansını doldurmaya çalışıyor vesaire. Alabileceği yerler nereler? Onlara bakalım. Evet, buralar güzel bir yer. Tamam. Şurada ciddi bir imbalans var. Nereye kadar? Buraya kadar ciddi bir imbalans. Şu. Yok, bunu kutu içine alabiliriz. Şuradan itibaren. Şuraya kadar zaten test etmiş. Tamam mı? Hmm. Bunu doldurursa dönüş emaresi ararız. Hop, yavaş. Hemen revize edelim. Hemen revize edelim. Buraya kadar doldurdu. Buraya kadar doldurdu. Dönüş emaresi arayabiliriz. Ya da tamamını doldurmasını bekleyebiliriz derken orayı da doldurdu. Silip süpürdü. Güzel. Likidite mi alacaksın sen? Likidite alacak galiba. Dolayısıyla bunu şöyle bir kaydıralım. Bu bizim için önemli bir yer, tamam mı? Şu an iki saatlik grafik. Alacak gibi orayı. Orayı patlatıp geri dönerse çok iyi olur. Ama bu, genelde bu tarz mumlar direkt dönüş işareti de verir. Evet, baksanıza. Buradan güç bulup şuradan güç bulup tekrar yukarı likiditeyi almaya gidebilir. O yüzden burası önemli bir yer. Şimdi buradan üç dakikalığa geliyorum ve bir long emaresi arayacağız. Buralardan.
Muhtemelen bu yeşile bir iğne atacak buralara. Atmazsa ne yapacağız? Bak şu. Evet, şunu kırarsa yukarı bir dönüş emaresi arayabiliriz. Yukarıdaki beyaz çizgiye kadar. Tamam. Güzel. Hadi mesela şunu kır. Şunu kır. Sonra dönüşünde biz de yapıştıralım. Güzel. Kırdı. Bak şu seviyeyi kırdı. Peki nereden dönebilir şimdi? Bunu tek bir dalga olarak alırsak order bloğumuz burası ama likiditesi alınmış. Likiditesi alınmayanlara bakalım. Biz şuradan girsek ne olur? Arkadaşlar. Şuradan girip o stopu stopu tamam, bunun altına taşısak. Şimdi hedefimiz de yukarıdaki beyaz çizgiydi. Likidite alacağını tahmin ediyorduk. O dört R. Biraz daha şöyle kaydıralım. üç buçuk R. Hadi bakalım. Al bizi öyle git. Direkt gitme. Bizi al öyle git. Aldı mı? Almadı. Almayacak mısın ya? Hmm. Nereden döndü? Buradaki order bloktan döndü. Ben onun bir altındakini almıştım şunu. O şuradan döndü. Olsun. Yapacak bir şey yok. En azından büyük oranda doğru düşündük deriz yani buradan yukarı giderse. Hop yavaş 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 yavaş. Hakan yavaş. Şimdi çok hızlı gidiyor. Bu galiba bizi stop edecek. Bunu kırarsa zaten aşağı dönüş ararız. on beş dakikalı alıyorum. Ya da yok. Burada böyle izleyelim çünkü swingler önemli. Yapacağı salınımlar önemli. Şurayı kırması lazım yukarı. Bu biraz aşağı gidecek gibi sanki oraları istiyor. Bakalım, izleyelim. Giderse gider, yapacak bir şey yok. Hop dur, kırdı. Tamam, güzel. Burayı kırdı. Şimdi sizler de arkadaşlar grafiklerde yapıyorsunuz değil mi? Yani kendinize yer, bölge belirleyip kendinize oradan işleme girmişsiniz gibi düşünmeniz lazım.
Evet, orayı kırdı ama hala dip, yani tehlikeli yer burası. Yani bizim şu giriş yerimizi aşağı kırarsa büyük ihtimal stop eder. Umarım kırmaz. Bu şekilde devam eder. Üstteki likiditeye devam eder diye düşünüyorum. iki saatlik likiditeyi, iki saatlik grafikteki likiditeyi alacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden girdim bu işleme. Şimdi hala tehlikeli yer neresi? Hala girişimiz. Çünkü bak tepe burası. Bu tepeyi kırarsa bu tepeyi oluşturan dibe bakarız. Mesela bu tepeyi oluşturan dip burada. Yeni tepeyi oluşturan dibe bakarız. Orası kırılırsa stop entry yaparız. Bak. Hala tehlikeli işte. Hmm. Ya gidiyorum on beş dakikaya. Bir de buradan bakalım. Yani istekli. Baksana bir trend oluşturdu yani kendine. Evet. Çok iyi. Bak nasıl patlatı patlatı gidiyor, görüyor musunuz? Hadi. Hadi kır yukarı. Çok güzel. Devam. Şimdi bu tepeyi oluşturan dip burası ya. Burası aşağı kırılırsa kötü. Hemen stop entry yaparız. Hop. Bak tam oraya kadar geldi. Umarım kırmaz. Bu kadar bekledik. Al işte kırdı. Şu an kötü arkadaşlar. Durum kötü. Aşağı gidebilir. Aşağıya gidebilir. Ama giderse gitsin, yapacak bir şey yok. Bir, ara, bir aramız gider ya. Yukarıdaki likidite bilmiyorum yani. Daha önemli değil mi? Yukarıdaki likidite. Oraya kadar gelmişken o likiditeyi almaz mısın? İlla bizim patlatacaksın yani. Taktın bizim yirmi dolarımıza. Al işte bak. Gördünüz mü? Tehlikeli demiştim. O dip kırılınca tehlike. Peki ne yapabilir? Bizi stop edebilir mi? Şimdi bak buranın likiditesini aldı ve bir tepki aldı. Umarım o likidite yeterli olur. Ve yukarı gider. Güzel. Likidite yeterli oldu bak. Yukarı fırladı. Güzel. Tamam hadi orayı doldur. Hadi. At yukarı bir iğne. Çok iyi. İşte bu arkadaşlar. üç buçuk R, üç R diyelim yani. yirmi dolardı bir riskimiz. Ee, değil mi? yirmi dolardı. Bu üç nokta R bilmem ne R falan filan arkadaşlar, ben onları saymıyorum. O virgüllü kısımları. Çünkü büyük komisyon ödüyoruz yani. Bazı borsalarda komisyonlar düşük gerçi. Ee, ama onu da bilelim.
Dolayısıyla üç R bakalım yirmi, altmış, altmış dolar oldu. En son kaçtı? Kaç yapmıştık arkadaşlar? dört yüz beşti. dört yüz altmış beş dolarımız oldu. dört yüz altmış beş dolara çıktık. Devam edelim mi? Yoksa videolar böyle kısa ve tadında olsun bence. Değil mi? Bir işlem daha almayalım şimdi. Sonraki videolarda alırız. Ama şöyle bir gidişata bakalım mı? Neyse bakmayalım. Sonra ön yargı oluşmasın. Ee, yani biasımız etkilenmesin. Evet. E, sevgili arkadaşlar dört yüz altmış beş dolar, bin dolara yaklaşıyoruz. Bir sonraki yani yirmi dolar ya bir riskimiz. Ne yapalım? Bunu kırk dolara ne zaman çıkaracağız? sekiz yüz dolara ulaştığımızda. kırk dolara çıkarırız. Şimdilik sevgili arkadaşlar bu kadar diyelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizler de eminim ben olsam şuradan girerdim, ne bileyim ben şuradan dönüş arardım vesaire gibi kendinizi eğitecek şekilde videolar izliyorsunuzdur. Videoların amacı bu zaten. Sürekli konsept ezberlemek yerine işte hep denemek lazım yani. Bir konsept üzerinde sürekli çalışmak lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.